Merhaba arkadaşlar, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sütlü un helvası yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı un, 1 su bardağından bir parmak eksik şeker, 125 gram margarin, 1 su bardağı süt. Çok kolay bir tarifimiz olacak. 1 su bardağı sütümüzü karıştırmak kabına alalım. Üzerine şekerimizi ekleyelim. Şekerimizi bir güzel eritelim sütümüzün içerisinde. Bu tarifte şerbeti kaynatmayacağız arkadaşlar. Soğuk kullanacağız. Neden soğuk kullanıyoruz? Onu videonun yapım aşamasında size anlatacağım. Bir güzel şekeri eritelim. Evet, şekerimiz eridi. Yağımızı tenceremize alıp helvamızı yapmaya başlayalım. Evet, ocağımızı yaktık. Yağımızı tenceremize alalım. Yağımız eriyene kadar bekleyeceğiz. Bu pratik un helvamız arkadaşlar. Çok lezzetli, çok güzel bir aroması var. İstediğiniz zaman evde olan malzemeden süt, yağ, şeker, canınız çektiğinde, tatlı kriziniz tuttuğunda hemen yapabileceğiniz bir tatlı. Çay olana kadar rahatlıkla yapabileceğiniz bir tatlı. Tabii ki mevlütlerimizde yapabiliriz, kandillerimizde yapabiliriz. Çok lezzetli bir helva. Tabii siz bunun miktarını daha artırarak çoğaltabilirsiniz. Ben sadece şimdi çok az bir tarifle veriyorum. 2 katıyla 3 katıyla yapabilirsiniz bu helvayı. Yağımız eridi. Şimdi unumuzu ekleyelim. Altını kısıyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı unumuzu karıştıralım. Dibine tutturmayalım, dikkat edelim. Bunun özelliği, püf noktası sık sık karıştırmak, sürekli karıştırmak, dibine tutturmamak. Altının da kısık ateşte olması, çok kısık da olmayacak. Biraz böyle büyük göz ocağımızın yarısı. Çok güzel bir aroma var bunda. Hiçbir şey katmadığım halde, aroma verici hiçbir şey kullanmadığımız halde harika bir tadı var. Mutlaka deneyin, mutlaka yapın. Bu helva koyu renkte bir helva olmayacak, açık renkte bir helva olacak. Sizi şaşırtmasın, biraz daha kavursaydınız falan diye düşünmeyin. Bu helvanın özelliği açık renkte olması. Sütlü un helvası. Muhteşem bir helva. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Un kokusu hala geliyor arkadaşlar. Zaten yaparken siz de fark edersiniz. Bu un kokusu gidene kadar helvamızı kavuracağız. Unumuzu iyice pişiriyoruz. Hala pişecek. Bakın beyazlamaya başladı. Unumuz macun kıvamına gelene kadar hala karıştıralım. Bakın şöyle kaynamaya başladı. Macun kıvamı görüyorsunuz. Köpürmüş halde olması gerekiyor. Köpürmüş gibi oldu. Şimdi sütümüzü ekleyelim artık. Şimdi yavaş yavaş ekliyoruz. Yavaş yavaş ekleyip hızlı hızlı karıştırıyoruz. Ocağımızın altı kısık, tekrar yine hatırlatmak istiyorum. Soğuk süt eklememin sebebi arkadaşlar, ikisi de sıcak olduğu zaman, hem helvamız sıcak hem de şerbetimiz sıcak olduğu zaman bütün her tarafa sıçrıyor. Ocağın üstüne ellerimizi yakabiliriz ama bu şekilde bakın hiçbir yere sıçramadı. Çok da güzel bir helvamız oldu. Altı hala açık ocağımızın. Şöyle bir güzel karıştıralım. Toparlayalım. Bakın kaymak gibi duruyor. Hemen söylediğim gibi çay demin alana kadar misafirleriniz geldiğinde çayın yanına ikram edebilirsiniz. Tatlı kriziniz tuttuğunda kendiniz yapabilirsiniz. Evet, bu kadar. Şimdi altını kapatalım. Ağzına bir kağıt havlu kapatalım. Bir 10-15 dakika dinlendirelim helvamızı. Sonra servise hazırlayalım. Evet arkadaşlar, helvamız hazır. Ben nar ve fıstıkla süsledim. Kuru yemişi, fındığı, cevizi olmadan da tüketebilirsiniz. Videomu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.